Soruları çözmeye başlamadan önce ya da soruya baktıktan sonra önce bir gözle tarıyoruz. Elimizde bir anahtar kelime olması lazım. Bu soruyla alakalı hangi bağları kullanabilirim? Mesela bu soruda firefighters, the fire and rush. Bu üç kelime bize bir ipucu verebilir. Firefighters rushed into the house, the fire. Fortunately, there were no casualties. İtfaiyeler ateşi bir şey yapmak için evin içine aceleyle girdi. Rush, rush into bir yere aceleyle gitmek diyelim. Ve neyse ki hiçbir yaralı yoktu. Burada kullanacağımız fiil söndürmek olacaktır. So firefighters rushed into the house to put out the fire. Firefighters rushed into the house to put out the fire. Burada söndürmek fiilinin eş anlamlısı olarak yazabileceğimiz başka bir kelime var. Onu da yazalım. Firefighters rushed into the house to extinguish the fire. Onun dışında burada şıklara bakalım ve çok kullanılan phrasal verb'ler var. Call for, set off, blow up, print out. Bunları artık kendinize göre bir araştırma, bir not tutarak bu sorudan faydalanabilirsiniz. Yine aynı şekilde üzerine çizdiğim kelimeler de önemli kelimeler olarak kayıt edebilirsiniz. Casualty mesela yaralı. Normal şartlarda casual, günlük, sıradan olarak kullanırken casualty'nin tamamen farklı olarak yaralı insan anlamı var. İkinci soruya geçiyorum. Ayrıca şöyle yapacağız. Çözdüğümüz soru sayısı ilk başlarda tabii ki bu işe ilk başladığımızda çözdüğümüz soru sayısı, yani bir günde mesela 50 soru çözdüm diye üzülebilirsiniz. Ya da işte neden 500 soru çözmedim diye. Ama bu çok bir ne diyelim bir anlam ifade etmiyor ilk başlarda. Ne kadar çok anlayarak çözerseniz o kadar sağlıklı ilerleme kaydedersiniz. Okey. İkinci soru. Next week a huge hurricane is expected and approximately 1000 houses will be soon. Yine burada anahtar kelimemizi arayalım.
Anahtar kelimemiz burada a huge hurricane and houses. Şimdi büyük bir kasırga geldiği zaman genelde insanlar ne oluyor? Evlerinden tahliye ediliyorlar. Evlerinden çıkartılıyorlar, başka bir yere götürüyorlar. Böyle insanların zor durumda kalarak evlerinden çıkartıldıkları fiil evacuate. İnsanları tahliye etmek. Yani herhangi bir doğal afet durumunda bu kelimeyi görebilirsiniz. Extinguish kelimesini burada görüyoruz. Rent a house. Mesela evle alakalı başka bir kelime. Rent a house. Ev kiralamak. Ama burada bağlamda bu kelimeyi yerine oturtamayız. Üçüncü soruya geçtim. The legendary ship Flying Dutchman. Burada anahtar kelimemiz the legendary ship. Efsanevi bir gemi olan Flying Dutchman, uçan Hollandalı. Çok kullanılan bir deyim bu. It never existed. Asla var olmadı. Hiç öyle bir şey olmadı. Hiç olmayan bir şey ne diyebiliriz? Hayal gücü ya da myth. Mitolojidekiler işte bu bir mit, mitten ibaret. Öyle bir şey gerçekte yok. Burada tabii ki yakın kelimeler var. Rumor. This is a rumor. Bu bir dedikodu. Ama tabii ki buradaki bağlamda hayal gücüne dayalı olan şey bir mittir. Dördüncü sorumuz. If you want to make a delicious ice cream, all you have to do is the steps in this recipe. Recipe kelimesi yemekle bağdaştırabileceğimiz ya da burada bir dondurmadan bahsediyoruz. Lezzetli bir dondurma yapmak istiyorsan yapman gereken tek şey bu tarifteki adımları takip etmek. Follow the steps. Bu bir kalıp olarak kullanılabilir. Follow the steps of your father. Babanın adımlarını takip, onun izinden gitmek gibi. Ya da follow the steps in this recipe. Bu tarifteki adımları takip et. Yine burada sizi şaşırtmak için yemekle alakalı kelimeler yazdım. Mesela taste the steps in this recipe. Taste tadına bakmak. Yemekle alakalı. Heat the food. Bir şey ısıtmak. Yemekle alakalı. Yani burada ne kadar çok aynı bağlamdaki kelimelere hakim olursanız o kadar çok çabuk çözersiniz ve başarılı olursunuz.
Farmers, bakalım burada anahtar kelimemiz. Farmers could have grown more abundant if it had rained like last year. Geçen seneki gibi yağmur yağsaydı, ki yağmadı, çiftçiler daha bol bir şey yetiştirebilirlerdi. Yetiştirilen ürünlere, tarlada yetiştirilen ürünlere crop diyoruz. So farmers could have grown more abundant crops if it had rained like last year. Burada yine tarımla alakalı bir kelime var. Cultivation. Tarım yapmak anlamında. Pesticide, böcek ilacı. Yine ürünlerde, çiftçilikte çok kullanılan görebileceğiniz kelimelerden birisi. Bunları da not alabilirsiniz. 6. Selling millions of mobile phones. Nokia was one of the most phone companies in the late 1990s. Burada bir kullanılan bir gramer diyelim, gramer anlatım yöntemi var. Özneye direkt giriş yapmadan ek bir bilgiyle başlıyoruz. Milyonlarca cep telefonu satan Nokia 1990'larda en bir şey yapan telefon şirketiydi. Şimdi çok fazla bir şey satıyorsanız kar eden bir şirket olursunuz diyelim bu soruya göre. So Nokia was one of the most profitable phone companies in the late 1990s. Videoda süre sınırımız olduğu için tabii ki 5 sayfamız var. 5 sayfayı da bitiremeyeceğiz. Ama bununla ilgili ne kadar çok yöntem gösterebilirsem göstermeye çalışacağım. Newlywed couple. Şimdi bazı kelimeleri, birleşik kelimeleri bilemeyebiliyoruz. İlk gördüğümüzde hiçbir anlam ifade etmeyebiliyor ama böyle bir kelimeyi ikiye bölmeye çalışalım. Newly, yeni ve wedding'den gelen wed kelimesi, yeni evli çiftimiz. Böyle bir birleşik kelime. Newlywed couple. Yine evlilikle alakalı bir kelime. Honeymoon, balayı demek. Okay. Sudden death of the bride's aunt. Sudden death of the bride's aunt.
Gelinin teyzesinin ani ölümünden dolayı pardon, yeni evli çift balaylarını ne yapmak zorunda kalırlar? Balaylarını burada çok yakın iki tane seçeneğimiz var aslında. Erteledi diyeceğiz. Newlywed couple postponed their honeymoon. Burada erteleme şansımız, erteleme ihtimali daha yüksek olduğu için erteledi diyoruz. İptal etti demek çok doğru olmaz. Tabii ki daha fazla bilgi olması lazım bizim için. Yani elimizde daha fazla bilgi olması lazım. Ama tabii soruları böyle nasıl diyelim, oturup 1 dakika 2 dakika boyunca kendi kendimize soru çözerken bu kadar tartışma zamanımız olmaz. Ama bunları yaptıkça pratik geliştireceğiz ve bu pratik daha hızlı. 5 saniye inecek belki. Yani bu tartışmayı B ve E şıkkı arasındaki tartışmayı kendi kendinizi çözerken 5 saniyede 10 saniyede halletmeye çalışacaksınız. In the early 2020s, the world various problems. Bir kere burada problem kelimesi varsa problem yaşamak, problemle karşı karşıya kalmak, problem çekmek, işte sıkıntı yaşamak gibi bunların yanında kullanılan kelimeleri seçmemiz gerekiyor. Yani bu beynimizin içinde hep böyle bir bulut halinde dolaşması gerekiyor. Problem, solve a problem. Problem çözmek. Problem, have a problem. Problemi olmak gibi. Böyle kelime öbekleri beynimizin içinde dolaşmalı. Bunu sağlamakta sürekli soru çözmekten, sürekli okumaktan geçiyor. Hangi problemlerle bakalım? Fires, political crisis and pandemia. Yangınlar, orman yangınları, politik krizler ve pandemi gibi bir sürü çeşitli problemle yüz yüze geldik, değil mi? Face, yüz yüze gelmek. In Turin, Torino, İtalya'nın bir şehri. A hunter shot and killed a bear violently. Hunter kelimemiz avcı. Shot and kill bir silahla vurmak. Birleşik böyle kullanılan bir kelime bu. Shot and kill. Silahla vurmak. Vahşi bir şekilde bir ayı öldürdü diyelim. It was only 10 months old. Sadece 10 aylık bir ayı. Yani buna biz yavru ayı diyeceğiz. Burada çok kullanılan bear cub.
Bazı hayvanların yavrularına cub diye bunu kullanabiliriz. A bear cub. İnsanların yavrusuna da ne diyoruz? Baby. Or çok bebek hali ise infant. Tabi bunların belli yaş sınırları var. Ona şu anda girmiyoruz. Ama bu bilgiler de önemli aslında. Bir bebek, bebeklik dönemi, işte bir ne derler, doğumdan sonraki atıyorum 8 haftalık döneme infant diyoruz. Ondan sonra baby, sonra child or kid pardon. Yani her kelimenin arkasındaki hikayeyi bilmek gerekiyor. For decades. Decade 10 yıl süresi için kullanılan bir kelime. 10 yıllardır 10 yıllardır Fransa bakalım ne yapıyormuş. Many countries in Africa. Afrika ve Fransa deyince aklımıza ne gelebilir? Sömürge. Ve oradaki işçileri minimum ve çok az maaşlarla çalıştırıyorlar. Yani direkt burada sömürge kelimesi aklımıza gelmeli. Exploit kelimesi. Fransa Afrika'yı yıllardır, 10 yıllardır sömürüyor diyelim. The audience, dinleyiciler. Audio kelimesi ses. Audience dinleyici. Oradan gelen bir kelime. Şarkıcının sesine bir şey yapamadı ve onu yuhlamışlar. They booed the singer after her performance. Bir şeye katlanmak, bir şeye katlanmak, bear. Yukarıda ayı olarak gördüğümüz kelime burada fiil olarak kullandığımızda katlanmak. The audience couldn't bear singer's voice. 12'ye geçtim. Turkish National consists of 10 stanzas but only two are recited during ceremonies. Seremonilerde sadece ikisi okunan ve 10 kıtadan oluşan milli marşımız National Anthem. Turkish National Anthem. Süremize bir bakalım önce. Lapland is a town in Finland. Finlandiya'da bulunan bir kasaba. In which habitants saunas before houses. Habitant kelimesi de oranın sakinleri. Yani sakinlerinin evlerden önce Evlerden önce saunaları ne yaptığı diyelim. Obtain, elde etmek. Tame, evcilleştirmek. Bu zaten olmaz. Evcilleştirmek bir hayvanla bağlantılı olabilir. Consult, danışmak. Saunaları evlerden önce danışıyorlar. Olmayacak. Respirate, nefes almak ya da öyle bir kelime. Construct, inşa etmek. Yani evleri inşa etmeden önce saunaları inşa ediyorlar. Finlandiya'da öyle bir köy var. İnternetten araştırabilirsiniz. Burada aradaki bağlantıyı kurmak gerekiyor. Saunaları evlerden önce inşa ediyorlar. Robinson Crusoe. Terk edilmiş bir adaya düşen diyoruz. Biz düşen diyoruz ama olayın tabii ki arka planını bilmemiz gerekiyor burada. Issız bir adada prison, hapsedilmek, fail, başarısız olmak, capsize, bir geminin alabora olması, discover, keşfetmek, shipwrecked, gemi kazası yapmak. Burada hikayeyi biliyorsanız bir gemi kazası sonucu adaya düşen bir hikaye karakterimiz var. Shipwrecked, gemi kazası yapmak. The company hired a well-known lawyer. Şirket çok meşhur bir avukatı kiraladı. İşe aldı. Niçin? Şurada go bankrupt kelimesi var. Kendi şirketini batıran CEO'yu dava etmek için burada sue kelimesi dava etmek anlamında kullanılıyor. Evet, devam ediyoruz. 16. soruda elimizdeki anahtar kelime gas and had to walk. Gecenin yarısında gazımıza bir şey oluyor ve sürücü yürümek zorunda kalıyor. Ne yapmak için? Tekrar doldurmak için. Refill yapmak için. Bir şeyin tükenmesi fiilini kullanacağız burada. Taxi ran out of gas in the middle of the night. Gecenin yarısında taksinin gazı bitti. Yani gaz derken tabii burada yakıtı bitti anlamına geliyor. Buradaki run'la kullanılan phrasal verb'ler çok yaygın kullanılanlar. So run away bir şeyden kaçmak, run into bir şeye rastlamak, en yaygınlarını not alabilirsiniz. 17. sorumuzda Front, car and forbidden. It is forbidden for children to use the front in the car. Arabanın ön tarafındaki bir şeyi kullanmaları yasak çocukların. Neden? Çünkü bir kaza anında, in case of an accident, bir kaza durumunda çok riskli. The front seat diyeceğiz. Ön koltuk. Çocukların ön koltuğu kullanması yasak. 18. soruda dentist kelimesi var. Dişçi. Değil mi? Diş. And take out. Take out bir dişi çekmek. Bir diş çekilirken nasıl bir diş çekilir? Yani sağlam bir diş çekmiyoruz tabii ki. Çürümüş ya da kötü olmuş, artık iyice bitmiş dişleri çekeriz diyelim. So dentist didn't have any other option than taking out the decayed tooth. Çürümüş dişi çekmekten başka bir seçeneği yoktu. Burada yine dişle alakalı neler kullanılabilir? O kelime baloncuklarına, kelime havuzuna bu kelimeyi de ekleyebilirsiniz. Decayed tooth. Çürümüş diş. Tigers can wait. Tigers can wait for hours to get their prey. Avlarını yakalamak için saatlerce bekleyebilirler kaplanlar. Nasıl bekleyebilirler? Burada bir zarf kullanacağız. Tigers can wait steadily for hours to get their prey. Steady sabit bir şekilde demek. Yani oradaki avlanma şekilleri gözünüz önüne gelirse ses yapmadan sabit bir şekilde duruyorlar ve avlarını avlıyorlar diyelim. Face mask price, maske diyelim. Yüz maskesi fiyatları enfekte olan hastanın duyurulmasından sonra ne olmuş olabilir? Maskenin fiyatları fırladı. Yükseldi. Çok yükseldi. Burada kullanılan ne diyelim, birleşik bir kelime var. Biraz uydurma bir kelime ama skyrocket. Biz burada ne diyoruz? Tavan yaptı dediğimiz bir kelime bu. Yani maske fiyatları tavan yaptı. Skyrocket. Gökyüzüne doğru fırladı diyelim.
Yine bir phrasal verb'ümüz var. Çok kullanılan bir phrasal verb. Bir şeyin karşılığı olmak ya da ne diyelim? UNESCO kelimesi şuna karşılık geliyor. Neye karşılık geliyormuş? United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. Yani this stands for this. Bu buna karşılık geliyor. Tabii ki Gabon'un Milli Silahlı Kuvvetleri. National Armed Forces of Gabon. Research shows that, araştırma gösteriyor ki 2030 yılına gelindiğinde evden çalışan birileri, yani buradaki tanımlama yapacağız, %35'e kadar yükselecek. Evden çalışan müşteriler olmaz. Misafirler, baştaki müdürler diyelim, executive, kiracılar, çalışanlar. Evden çalışan çalışanlar, işçiler %35'e kadar yükselecekler.